İkide kalktım.
Gülben Ergen'im. Gülben Ergen'im. Aynen. Küt küt atıyor kalbim klibim yani. Kat kat atıyor saçım. Aynen.
Merhaba dostlar. Ee, çizim yapacağız inşallah. Referansımı buldum. Ama size ailemizin yeni üyesini göstermeyi çok isterim. Ee, bizim Louis Carmen'imiz. O kadar güzel ki, o kadar güzel ki. İçinde şu an ajandam var. Ama bakar mısınız bana ne kadar çok benziyor. Hani yeşili çok isterdim ama e, bordomuz oldu. Şimdi Netflix'te film bakıyorum. Ee, e, bakıyoruz ama yani. Film bakıyorum. Büyük ihtimal yine Gilmore Girls izleyeceğim. Ee, dün e, Amerikan Psikopatını izledim. Ya izlemiştim de tekrar hatırlamak için izledim. Stranger Things'i bitirdim. Hoştu. Hoş bir diziydi. Zaten çok sevdiğim bir diziydi. Ee, en son ne zaman izledim? Bir, bir hafta içinde bu dört sezonu bitirmiştim. beş beşinci sezon geldi ama beşinci sezon çok yavaş ilerliyordu. Ee, son bölümünü beğendim bu arada. Beni çok etkiledi. Keşke El ölmeseydi ama. Neyse. Ölü valla. Ne yapabiliriz ki? Evdeyim bugün. Tekim. Belki dışarı çıkabilirim. Belki çıkmayabilirim. Evde de full kalabiliriz. Yarın din kültürü sınavım var. Din kültürü sınavında hiç çalışmadım. Ömrü hayatım boyunca hiç çalışmadım ve hiç de çalışmaya çalışmayacağım yani. Ee, bu kılıfımla ben aşk yaşıyorum şu an. Ee, yani aşk yaşamaya da devam edeceğim. Bugün beraberiz. <laughs> Evde ben de tekim. Evde tek kalmayı o kadar çok seviyorum ki. Çünkü genel kimse olmuyor ya. O kadar rahat ki her şey yapabilirim. Yemek yapabilirim. Ee, her şey yapabilirim ya. Çünkü tekim. Ama büyük ihtimalle çizim yapacağız. Bir tane çizim yapacağız. O çizimde büyük ihtimalle e, Rönesans tipi bir çizim olacak. O da portre olacak. Kem çizmiştim geçen vlogda. Aa, benim vlogum niye izlemediniz ya? Study with me olmayınca izlemiyorsunuz ha. Ha, Study with me de with me. Study with me. Çekmek de çok sıkıyor bazen biliyor musunuz? Bugün belki biraz test çözebiliriz. Vallahi hiç bilmiyorum ne yapacağım. O kadar doğaçlama ilerleyecek ki her şey. <laughs> Arkada film çalıyor.
Kim bilir sabırsızlanıyor.
E, taslağımı çizdim.
Aa, kotilyonlar hiç de eğlenceli değildir.
Meyrem Ana.
Yeni vaziyet müzikleri yapılan Sen bunu nereden bilebilirsin?
Meyrem Ana çiziyorum bugün de. Arkada bildiğiniz üzere zaten Gilmore Girls oynuyor full.
Lorelai hiç kotilyona katılmadı. Canının acıyacağını anlamak için çabalamana gerek yok.
Bakın. Referansımız bu. Çok sevdiğim bir hocanın çizimi.
Çok lezzetli görünüyor Bayan Gilmore. O sadece basit bir potaj yokurası.
Ben de direkt referans yaptım, aldım kendime.
Merhaba heyecanlı soruyor.
Şimdi onu çizeceğiz ama önce kahve yapacağım sanırım kendime çünkü bitiyor.
Başlangıç düşün. Çorbayı
Kahve almaya geldim.
Trendyol bildirme. E, kupamı aldım. Şimdi kahve doldurup odama kaçacağız. E, bazı soranlar falan oluyor da o kadar önemli değil bence. Sırf evde bazen kolay olsun diye bunu içiyorum. Onun dışında ben çok Türk kahvesi içen bir insanım bu arada. Ve Türk kahvesini fincanda içmem. Kupada içerim. Ki e, büyük T K fanları bilir ki e, Türk kahvesi asla fincanda içilmez. Fincanda içilen Türk kahvesi dedikodu kahvesidir. Öbürü de keyif kahvesidir. Nokta. Tabii olaysal. Dumanlar, dumanlar, duman altı. Kahvemiz hazır. Hadi odamıza kaçalım. Benim telefonun şarjı bitiyor. Telefonumu şarja atacağım. Ya burası o kadar karışık bir alan ki şu an gerçekten. Hani o yüzden her şey kendi <laughs> başına şu an. Şu köşede e, kahvem hazır. Çizimim de hazır. Tasla, taslak şurada. Ben bunu güzel biraz tonlayacağım. E, sonra bir akşam yemeği mi, lazanya mı yapsam diyorum. Ee, ya da ne yapsam hiç bilmiyorum. Bakacağız. Duruma göre ilerleyeceğiz. <laughs> Keyfim ne isterse onu yapacağım.
Biraz gölgelenmiş hissettim. Yani annenin hapse
Ah, Logan, dokuz saattir kütüphanedeydim.
It's just me, myself tonight, 'cause I got me for life. Woo, I don't need a hand to hold, even when I got so. Şimdi ben e, çizimimin yüzde yani sekseni bitti. Çizimin yüzde sekseni bitti. Diyorum ki dışarı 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 çıkıp ya Starbucks'a gidip e, film izleyip çizim yapıp sonra da sınav için not mu çıkartsam, yoksa yemek isteyip evde mi kalsam? Ama evde de kalmak istemiyorum çünkü uzun zamandır hiç dışarıya çıkmıyorum. Dışarıya çıksam da tek başıma olduğum için sürekli evdeyim, sürekli evdeyim, sürekli ya hiç sosyalleşemiyorum. Zaten Ağrı'da sosyal, sosyalleşecek bir yer de yok. Allah kahretmesin. Ya şimdi yemek looking yapıyorum. Ee, ya da or dışarı çıkmak yapacağım. Going Starbucks falan. Belki orada devam ederim. Bilmiyorum ya. O kadar şu an kararsızım ki ben İkizler Burcu'yum. Birisinin bana bir şey söylemesi lazım.
Yemek hazırladım kendime. Aslında hazırlamadım. Vardı zaten. Annem sabah hazırlamıştı. Şimdi bu yemeğimi yiyeceğim. Sonra çıkıyoruz ve gidiyoruz. Ee, gidiyoruz. Evet. Evet gidiyoruz. Ben çıktım bu arada. Ve e, evde yaptığımız plan da iptal oldu. <laughs> Artık başka plan. Ama havanın hani soğukluğu bir saniye size göstermem gerek. Bakın. Şu hale bakar mısınız? Hava eksi bilmem kaç derece. Yemin ederim ya. Bir de derler ki Ankara çok soğuk. Hadi oradan be. Sen hiç Ağrı'ya geldin de mi Ankara soğuk diyorsun? Yalancı seni. Ankara'ya gittim, o kadar büyük bir soğukluğu yok. Hiç beklediğim kadar soğuk <laughs> değil. Ee, bu sefer farklı kafeye gitmiyoruz. Aha anamı gördüm. Annemi gördüm yolda. Annem de diyor ki bu soğukta nereye gideceksin? Gidiyorum ben.
Soğuktur, soğuktur.
Ben gidiyorum. Görüşürüz. Hadi bay bay. Annemi de yolda gördüm. Şimdi gidiyorum. Eyvallah, ben üşümedim hala. Zaten oturacağız ya. Dışarıda değilim ki. Oturacağız diye oturacağım. Tek başımayım. Ağrı'nın max manzarası. Olaysal. Şimdi otobüs bekleyeceğiz. Annem beni arayıp kapattı bir saniye. Aramam lazım. Otobüsten indim bu arada. Bu kadın da arayıp ben açınca da üstüme kapatıyor. Aa, güzelmiş bakın. Hayret, bugün dışarı biraz hoştur. Şu arabalar bir geçseydi ben de geçseydim Allah'ın cezaları. Şuradan alıp kahve alacağım şurada. Okey, kahvemi aldım. Canım kahvem. Şimdi e, biraz e, ajandamı dolduracağım sanırım. Sonra da ajandama bir şeyler çizebilirim çünkü defterimi getirmedim. Evet maalesef. Getirmedim. Tabletim, ajandam, oh shit. Ve kalemliğim.
Şimdi ben dışarıdayım da birazdan ta- e, çıkacağım. İçeriklerimi yazdım. Büyük ihtimalle ajansın toplantısına evde falan katılacağım. Çünkü bugün şey oldu salı. Battı biraz. Ee, bugün böyleydi. Ama ben biraz eve geçeceğim. Orada devam ederiz. İçerik listeledim. Bugünümü yazdım. Ee, içerik yükledim az önce. Evet, birazdan eve geçeceğim. Evet, çıktım. I'm going honey. Ben burayı terk ediyorum canım. <laughs> Hava soğuk ya. Şu an kaç derece hiç bilmiyorum. Ben üşümem ki böyle. Böyle üşürsem daha ne, yani neden giyineyim ki o zaman? Ne alaka? Şimdi çıktım. Markete geldim. Cips alacağım Elif'e. Ee, cips istemiş. Annemden, annem de unutmuş. Ben alacağım ona büyük ihtimal. Hatta ben alacağım. Ne alsam? Dostlar merhaba, ben eve gelmekinde olmakında oldum. Evdeyim şu an. Ee, dostlar merhaba. Ee, ben şimdi ne yaptım biliyor musunuz? Ay, gözüme kaçıyor saçım. Kahve. Kahve yaptım. Kahve yaptım. Şimdi e, indirdiğim bazı P D F'lerden test çözeceğim. Bu P D F'ler Mebi'den bu arada. E, onlardan biraz test çözeceğim. Öyle de devam edeceğiz. O zaman ben kaçıyorum. E, tabii ben test çözerken beni izleyeceksiniz. Testimizi de çözdük. Ee, şimdi ben e, biraz daha test çözeceğim ama kamerayı kapatacağım. Hem şarjınız bitti hem de bu aralar kamera açıkken biraz odağım dışa kayıyor. <laughs> Kendimi güvende hissetmiyorum. Estetik kaygı. Yani nasıl duruyorum, nasıl durmam gerekiyor falan. Onları hatırlayıp duruyorum o yüzden. E, şimdi sizi kapatacağım. E, birazdan yine açarım büyük ihtimalle size. Çünkü şarjınız bitiyor. Şarjınızı yenileyelim, şarjınızı yükseltelim. Sonra yine görüşelim. Biliyorsunuz ki bugün pazar, yarın pazartesi. Ben duş alacağım yarın için. Şimdi ben duşa kaçıyorum. Sonra yine görüşürüz. Resim ödevi yapmamız lazım beraber. Bir de yarınki sınav için çok böyle az bir konulara bakacağım. Ya da yarın ilk ders bakarım. Aynen ya. Bugün sadece resim ödevini yapacağım. Ama ben bir duşa kaçıyorum. Sonra tekrar görüşürüz. Bu çocuk duştan çıktı. God bless me. Toplantı da iptal olmuş.
Ay duş almak ne kadar yorucu bir şey ya. Gerçekten şimdi saçımı kurutmam lazım. Merhabalar, ben e, duştan çıktım ya, saçma falan fön çektim. Şimdi ajandam, ay ajandamı dolduracağım. Canım ajandam bebeğim. Ee, her şey tamam, her şeyi yaptım. Video buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup video beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ee, bol bol yorum yapıp hype puanı da vermeyi unutmayın asla. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.